Geldi.
Bugün Aralık ayının ikinci haftasındayız. Yine Borçka Barajı'na bir file patlamış. Normalde balık mevsimini biz kapamıştık ama bunu fırsat bilip balığa geldik. Tabi etraf balıkçı kaynıyor. Bol miktarda araba var. Duyan buraya gelmiş. Yani civar illerden, hatta Amasya'dan, Rize'den, Trabzon'dan. Su güzel. Balık avlamak için güzel. Henüz oltalarımızı yeni kurduk. Bakalım rast gelsin. İnşallah güzel bir avlarla sizleri mest ederiz.
Kaç. Kaç.
Kaçırdı balığı. Biz balık yakalayamadık ama yan taraftakiler güzel balık çekiyor. Biraz da kalabalıklar. Bizim burası köy olduğu için işte acemilimizden. Oo, iyi sağlam balık ha. Ah, ufak bir şey ya. Bir tane yakaladık. Kamçan sağlamdır da misina.
Vallahi misina sağlam. Bakacağız.
Eline çıkma. Hadi bismillah.
Ha böyle dursun biraz.
Ama çırpınırsa çıkarır ağzından.
Hı.
Alacağım.
Heh.
Yok, çok da küçük değil ya.
<laughs> Bir tane yakaladık. <laughs> Kısmetimize geldi. Küçük ama küçük olsun da bizden olsun. Öyle değil. Bırak, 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 bırak. Şimdi ha böyle. Evet. Bugün balık yakaladık güzel bir şekilde. Artık akşam oldu. Şu karşıdaki arkadaşlar da bugün güzel balık yakaladı. Ha bak burada sallantı.
Oo, nasıl vuruyor görüyor musun? Bayağı götürmüş ya. Ha. Şurada.
Bir şey taşa takılmasın, çok kenara geldi.
Orası takılacak bir yeri yok da. Anan anan taşın dibinde bak.
O tarafa ineyim mi?
Biraz yorulsun.
Bulunduğumuz yer biraz yüksek. Kepçe de almadık bugün. Sahteye mi vurdun?
Yok, kamura.
Ama şimdi şeyi bırak da ipi çekmeye çalış bakalım oltayla. Ben tutayım oltayı ver. Bugün Ömer'in şansına iki tane çektik.
Akşam oldu. Akşama balık vurmaya başladı.
Bu da normal.
Yani.
Çok büyük değil, çok da küçük değil. İyice bir yorulsun biraz önceki gibi.
Ah, şöyle oynaması güzel zaten.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ben bir saat izlerim ben bunu.
Yani balık araya çıkarmasak da şu anki zevk güzel yani.
Son kafaları at.
Bu yine yutmuştur muhtemelen. Ta ağzını olsa çıkarırdı onu. Şimdi bu yine bu tarafa oraya mı şeye getir Ömer. Yine
Şimdi tam senin yeren çıkartacak. Allah izin fırsat verirse.
çok kötü yerdeyiz, çok kötü. Evet, balığımız bu. Yine
Fena değil.
yani somon olsun bizden olsun. Akşam oldu. Akşama balık vurmaya başladı. Güzel bir gece somon avı. 1, 2,5 karış. 1,5, 2 kiloya yakın var. Özel bir somon için kancam var. Bunu kullanıyorum. Balık kullanıyorum. Yem olarak fırlatı yapmıştım. Bununla ilgili bir video kanalım da var. Kançaya göre yem ayarlıyoruz. Rast gelsin. Bugün balıkta ikinci gündeyiz. Burası yine dolu. Şu arkadaşlar Erzurum'dan gelmişler. Şurada fileleri var. Birkaç tane yakaladılar ama onlar sabah yakalamışlar. Şu an hava acayip bir rüzgar var. İnşallah rüzgar durur öğleden sonra. Güzel bir manzaraylayız. Yine bir file patlamış. Daha önceden patlamıştı. Tekrardan patlamış. Bakalım balık yakalayabilecek miyiz? Yakalarsak ilerleyen zaman.